Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pazu'daki gizemlere bakacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Burada gizemler gizem gibi gizem. Gerçekten çok iyi. Ve hemen bunları size söylemek için Pazu'ya giriyorum. Arkadaşlar sesini kısacağım. Beni daha iyi dinleyebilmeniz için. Şimdi hemen geliyoruz. Geldik buraya. Arkadaşlar şimdi buraya giriyorsunuz. Hemen ben şuradan Sofya'yı alayım. Gel bakalım Sofya. Şimdilik bu Sofya'nın kirazlı tokası çıktığı için annesi taksın, biz daha iyi yapalım işimizi. Şimdi Sofya gel. Burada gördüğünüz üzere böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi biz burayı bulacağız. İlk olarak İnci'yi buluyoruz. Hemen çıkalım. Avatar dünyasına gidelim buradan. Sonra Pet Shop. Pet Shop'a gidiyoruz. Geldik şimdi arkadaşlar. Burada hemen İncimiz burada işte. Bakın arkadaşlar böyle açılıyor buradan. İncimizi alalım. Hemen gidelim, bunu bırakalım. Arkadaşlar hemen incimizi şöyle bıraktık. Sırada ne var? Mavi. Hemen mavi taşımızı bulmak için Avatar dünyasına tekrar gidiyoruz. Aa, ondan önce mor var. Pembe vardı. Evet, pembe vardı. Pembeyi bulacağız ilk. Evet, onun için kampa gideceğiz. Kamp, kamp. Kampa gidelim. Şimdi neredeymiş bizim taşımız? Ay, bu tarafta değildi herhalde. Burada. İşte burada. Hemen alalım. Hemen gidelim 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 arkadaşlar. Tekrar kuyumcuya gidelim. Evet arkadaşlar, hemen çıkaralım taşımızı, koyalım. Sırada var mavi taş var. Şimdi arkadaşlar eve gidiyoruz. Evimize. Ah, tamam. Ah, burası değil, burası değil. Hemen evimize gidelim. Evimize.
Evimize giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada öbür elmasımızı bulacağız. Arkadaşlar burayı üç. Burayı da iki yapıyorsunuz. İşte burada. Gelsin bakalım. Elmasımızı alalım ve gidelim. Arkadaşlar bu arada şu an test ediyorum. Olmazsa çok uğraşıyorum şu an çünkü. Bakalım bakalım sıra morda. Hemen. Şimdi arkadaşlar tekrar Avatar dünyasına gidiyoruz. Şimdi bu sefer yüzücü kursuna gideceğiz hemen. Hemen yüzücü yerine, yüzücü eşyaların olduğu yere gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar şurada bir anahtar var. Onu bir alalım. Sonra cığımı şunun elini tutuşturalım. Öyle hemen dalmak da olmaz. Şunu da giydirelim. Gelin dalalım arkadaşlar. İşte burada. Açması lazım bunu. Evet, şimdi bakın burada ne var? Bunları yerine geri koyalım. Hadi çıkalım. Anahtarım, anahtarımızı geri bırakıyoruz. Şöyle bırakalım. Şunu da ödünç aldığımız yere geri koyalım. Çıkabiliriz. Hemen gidiyoruz tekrar buraya. Kuyumcuya gidiyoruz. Evet, gel bakalım. Bir tane kaldı. Tekrar Avatar dünyasına gidiyoruz arkadaşlar. Hemen cicik. Geldik şimdi. Hayır hayır, bu sefer Avatar dünyasındayız. Sahile gidiyoruz. Hemen sahil kısmına geliyoruz. Hemen. Şimdi neredeydi? Bu tarafta mıydı? Evet arkadaşlar.
Girdik arkadaşlar buraya. Burada olması lazım. Kısa sahil tar- bu taraftaydı. Evet arkadaşlar, tamamen sahilin en uç kısmına gidiyoruz. İşte taşımız burada. Hemen alalım taşımızı. Bakın arkadaşlar burada. Hemen gidelim gidelim. Tekrardan kuyumcuya gidiyoruz. Geldik kuyumcuya. Şimdi işte burada kırmızı taşımız. Hemen bakalım. Sonra tamam, kırmızı taşımızı bıraktık. Şimdi alıyoruz bunu. Bunu bir sıraya koyalım. İnci, pembe taş, mavi, mor. Tamam, zaten sıradaymış. Hemen işte burada. Bunu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu bırakıyoruz. Ahmet git. Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Kuzenim geldi, ikide bir rahatsız edip duruyor. Bunu kolumuza taktık. Şimdi bunu al bakalım. Ne verdi? İnanamıyorum. Çok iyi bir şey verdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen şunu tutalım. Of, tokaya bak. Ay çok şekermiş. Bunu da aldık. Şimdi bunu bakalım. Ne verecek bize? Harika bir kolye. Çok güzel, çok beğendim. Şimdi bununla bakalım ne verecek. Yüzük. Çok güzel. Hemen arkadaşlar, hemen. Bunları da şöyle şuraya koyduk. Annişimiş gelsin bakalım. Hemen ayakkabılarını böyle koyduk. Şimdi bunu hemen böyle kuyumcu paketine koyuyoruz bunları. Evet arkadaşlar. Ve bizim tüm alışverişimiz burada. Çok mutlu olduk. Çok güzel şeyler verdiler. Harika şeyler verdiler. Teşekkür ediyoruz size. Gözlüğünüzü geri takın siz. En iyisi. Takın bunu da işte. Evet arkadaşlar, böyle gizemlerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.